Firmamızla nasıl buluştunuz? Firmamızla 4 yıldır beraberim. Öncesinde zaten gelmiştim. Gayet memnunum. Firmamız harika çalışıyor. Ee, özellikle e, işçilik çok süper. E, kalite son derece de uygun. Çok memnunum. Eee ya bana geri doğru. Tüm saçlarımız saçlarım harika oldu Çok teşekkür ediyorum gerçekten inanılmaz bir değişim yani insana resmen e, Evrim geçiriyor <gülüyor> <gülüyor>